İyi günler arkadaşlar. Gunsmith kanalından ben Serdar Öz. Bugünkü konumuz yerli üretim alınabilecek on adet tabancayı sizler için derledik. Listemizde tabancalara verilen numaralar sadece sıralamak amaçlı verilmiştir. En iyi silah bir numara, en kötü silah on numara gibi algılanmasın lütfen. Dilerseniz videomuza başlayalım. Listemizin onuncu sırasında sarsılmaz sar dokuz mete dokuz çarpı on dokuz milimetre mühimmatla çalışır. Şarjörü on yedi adet fişek alır. Boş ağırlığı yedi yüz elli gramdır. Kolluk kuvvetlerinde sıkça kullanılan bu tabanca ergonomik, sağlam ve hafif bir modeldir. İğne kapağı ile alakalı talihsiz bir kaza yaşanmıştı ama artık metal iğne kapakları var, bilginiz olsun. Artık çoğu tabancada bunun gibi yeni nesil irca milleri kullanılmakta. Tetik ağırlığı üç kilogram civarı e, ve reset mesafesi de gayet iyi. Listemizin dokuzuncu sırasında Canik L yüz yirmi. dokuz çarpı on dokuz milimetre mühimmatla çalışır. Şarjörüne on beş adet mermi alan bu tabanca e, görünüm itibariyle C Z yetmiş beş kullanımlı bir tabancadır. Boş ağırlığı sekiz yüz gramdır.
Alt gövdesi alüminyumdan üretilmiştir. Bu sayede tabanca e, aynı ebattaki çelik modellerine göre iki yüz gram kadar e, hafiftir. Sökülmesi de C Z yetmiş beş e, ve sarsılmaz modelleriyle aynısı. Listemizin sekizinci sırasında sarsılmaz Kamalong. dokuz çarpı on dokuz milimetre mühimmatla çalışır. Şarjörüne on beş adet mermi alır. Tabancanın boş ağırlığı bin seksen gramdır. Komple çelik sevenler için ideal bir tabancadır. Ayarlı geze sahip olması da ayrı bir avantajdır. Sökülmesi de aynı C Z'ler gibidir. Namlusundaki kompansatör delikleri sayesinde şahlanmayı minimum seviyeye indirmişlerdir.
Listemizin yedinci sırasında Tisas zig on dört, dokuz çarpı on dokuz milimetre mühimmatla çalışır, şarjörü on üç adet mermi alır. Şarjörlü boş ağırlığı dokuz yüz otuz gramdır. Browning on dördün görünüm itibariyle birebir klonudur. Şarjörsüz horoz düşürmediği için şarjör takıp tetik ağırlığı ve reset mesafesine bakalım. Elimdeki model paslanmaz çelik olan modeli olduğu için iç kısımlar son derece pürüzsüz. Listemizin altıncı sırasında Yavuz on dört Klasik. M K üç klonu olan bu tabanca dokuz çarpı on dokuz milimetre mühimmatla çalışır, şarjörüne on beş adet fişek alır. Boş ağırlığı dokuz yüz on gramdır.
Elimdeki model mat beyaz krom olan modelidir. Şu bölüm gördüğünüz gibi iç kısım Browning M K üçtekinin aynısı. Evet, listemizin beşinci sırasında sarsılmaz K iki kırk beş modeli. on bir kırk üç milimetre mühimmatla çalışır. Boş ağırlığı bin yüz kırk gramdır. Şarjörüne on dört adet A, e, kırk beş A C B fişek alır. Şarjör olarak, e, bu modelde İtalyan Mekkar kullanılmıştır. Emsallerine göre çok fazla fişek alan bu model, özellikle hem çok fişek alsın hem de durdurucu olsun diyenlerin seçebileceği bir model. Ayarlı göze sahip olması da bir avantaj.
Oo, silah temizlemeyi unutmuşum. İçi simsiyah. E, bu bana yakışmadı. Taşıdığım tabancalardan bir tanesi çünkü. Sıradaki tabancamız listemizin dördüncü sırasında yer alan Girsan M C bin dokuz yüz on bir modeli. Colt bin dokuz yüz on bir klonu olan bu modelin boş ağırlığı bin yüz altmış gramdır. on bir kırk üç milimetre mühimmatla çalışır, şarjörü tek sıra olup sekiz adet kırk beş A C P fişek alır. Tabanca görünüm itibariyle Colt bin dokuz yüz on bir A bir klonu bir tabancadır.
Tabancamızı toparlayalım. Yani sürekli bin dokuz yüz on bir söküp takmıyorsanız bu sizi biraz zorlayabilir. Sökülmesi takılması normal tabancadan biraz farklıdır. Listemizin üçüncü sırasında yer alan sarsılmaz K on bir. dokuz çarpı on dokuz milimetre mühimmatla çalışır. Şarjörüne on yedi adet fişek alır. E, komple paslanmaz mat çelik olan bu tabancanın boş ağırlığı tam bin gramdır. Ayrıca kolluk güçlerine de, e, kolluk güçlerinde kendisini kanıtlamış bir model olmasından dolayı çok tercih edilen modellerden bir tanesi. Yine bu tabancanın da sökülmesi klasik C Z'deki gibidir.
Geldik listemizin ikinci sırasına. İkinci sırasında Canik T P dokuz S F Elite. Boş ağırlığı sekiz yüz gram olan bu tabanca dokuz çarpı on dokuz milimetre mühimmatla çalışır. Şarjörü on beş adet fişek alır. Namluda fişek olduğunu gösteren tırnağı olsun, tabancanın kurulu olduğunu gösteren iğne kapağı olsun, nişan almayı kolaylaştıran arpacığı olsun, çok hoş bir tabanca. Tetik ağırlığı çok iyi, iki bin yedi yüz gramlar civarında ve reset mesafesi de oldukça kısa.
Listemizin bir numarasında sarsılmaz P sekiz S dokuz çarpı on dokuz milimetre mühimmatla çalışır. Şarjörüne on beş adet fişek alan bu tabancanın boş ağırlığı bin on beş gramdır. Kısa olsun, kompakt olsun, çelik olsun, taşıması bir nebze rahat olsun diyenlerin seçtiği bir model. Namlusunda iki adet kompansatör deliği bulunmaktadır.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. E, bugünkü konumuz olan alınabilecek yerli tabancalarla alakalı bir video oldu. Bu saydığımız tabancaların dışında daha yüzlerce tabanca olduğunu unutmayalım. Biz zamanımız kısıtlı olduğu için on tanesine yer verdik. E, buradan şu silah iyidir gibi e, bir öneri falan yapmıyorum. Sadece alınabilecek yerli tabancalardan e, bir on tanesini sıraladık. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamı ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Silahınız ne olursa olsun, ruhsatınız taşıma olsun dileğiyle şimdilik hoşça kalın.